Ertuğrul abi, şimdi şu bu çok önemsiyorum. Şimdi bir sürü dönemler atlattın. iki bin onda görevden alındın. O zaman biz bayram ettik. Bizim için Ertuğrul Özkök'ü devirmek bir şey gibiydi böyle. Yani böyle bir büyük bir olay.
İşin tuhafı ben de bayram ettim.
Efendim?
İşin tuhafı ben de bayram ettim.
Hakikaten bayram ettin mi?
Vallahi ettim ya. Yani yoruldum artık çünkü. Yani son bak son üzülmedim.
Ya iki bin onda alındığında üzülmedin mi?
Zaten bak biz Aydın Bey'le anlaşmamız vardı. Ben altmış yaşıma girdiğimde ayrılacaktım görevden. Benim yerime Sedat Ergin gelecekti. Bunu konuştuk Aydın Bey'le ve anlaştık. Fakat bizim beklemediğimiz bir şey oldu.
altmış üç oldu.
Hanzade Milliyet'in başına Sedat'ı getirmek istedi.
iki bin yedide. iki bin altı.
Evet, iki bin yedide, iki bin yedide işte ben tam altmış yaşında olacağım.
iki bin yedi evet. altmış yaşında oldu.
Bu olunca bizim program bozuldu.
Hı.
Anladın mı?
Schedule bozuldu.
Yani ama benim son iki üç yıl içerisinde bir sıkıntım vardı. Ben New York Times'ın gibi, yani içimde bir sıkıntı vardı. Artık bu yazılı mevkute dediğimiz şeyin yürümediğinin ve bunun geleceğinin olmadığını görüyordum açık açık.
Hı. Evet.
Fakat onu değiştirme gücüm kalmadı artık kendimde. Yani bir hem birazdan yoruldum. Hem de yani onu yapmak için yanımda beraber çalıştığım bazı insanlardan vazgeçmem gerekiyordu. O yani alamadım onu göze. Çok artık duygusal bağım vardı.
Tabii.
İşte, fakat mesela arkadaşlarımın hepsi işlerini çok iyi yapıyorlardı. Ve bir şey ben anlatmaya çalıştığım zaman abi biz işimizi çok iyi yapmıyor muyuz diyorlardı. Ben de diyorum ki işinizi en iyi yapanlar sizsiniz ama yaptığınız iş yok artık.
Evet.
Kalmadı yani o iş.
Yani retro kalmaya başlamıştı.
Ha. Ve bu arada dijital e, dönüşümü yapılması gerektiğini görüyordum. Bir ara başarı gibi oldum onu. Fatih Çekirge'yi getirdim oraya. Ve bak herkesin gözünden kaçtı.
Hürriyetim nokta com projesi galiba değil mi? Hürriyetim nokta com'u sen yaptın.
Evet. Ben, ben benim zamanımda başladı.
Şey o.
Ben Fatih'i genel yayın yönetmeni. Bak oraya Türk basınında bir gazetenin internet sitesinin başındaki insana genel yayın yönetmeni unvanını veren ilk insan benim. Ben kendim genel yayın yönetmeniydim.
Çekirge'ye mi? Fatih Çekirge.
Fatih Çekirge'ye genel yayın yönetmeni dedim ve ona şu şunu söyledim. Fatih'ciğim dedim, sana iki tane hedef. Bir, günlük altı yüz bin kişi giriyordu. Bir milyona çıkaracaksın.
Hürriyetim nokta com nokta tr. Hürriyetim diye girilirdi o zaman.
Evet, nokta com nokta tr. Hürriyetim olmadan daha bu.
Olmadı. Hürriyet nokta com nokta tr dönemi.
Hürriyet nokta com nokta tr. Evet.
Evet. He.
İki dedim, Cumhurbaşkanı'nın ve Başbakan'ın uçağına binen ilk internet genel yayın yönetmeni sen olacaksın dedim.
Ya çok önemli.
İkisini de başardı.
Evet.
Bak çok başarılı Fatih. Allah için.
Sen Fatih Çekirge'yi zaten takdir edersin. Fatih Çekirge'yi olumlu anarsın.
Çok. Çok olumlu ararım ben Fatih'in. Evet.
Geçmişte de mesela hiçbir ayrıldığı kişinin aleyhine konuşmaması vesaire, o sende o tür insani özelliklere önem veriyorsun.
Tabii.
Yani ayrıldığı yeri kötüleyen, ayrıldığı patronu anında satan adam tipini sevmiyorsun sen.
E ben önem veriyorum. Aynen, aynen. Evet, evet. Bak Yılmaz Özdil'i de o bakımdan takdir ederim. O da Hürriyet'ten ayrıldı.
Aydın onun aleyhine konuşmadı. Hiçbir zaman konuşmadı.
Hiç konuşmadı. Fatih ayrıldığı Cem Uzan'dan ki yani yönetim kurulunda bayağı olaylı ayrıldı yani.
Tabii çok büyük.
Tamam mı? Yani kovuldu çocuk resmen oradan.
Tabii. Defolun bir şeyde Star Gazetesi'nde attı onu Yavuz'a.
Bak Fatih Fatih'le ben yıllardır çalışıyorum. Daha ağzından Uzanlarla ilgili tek kelime duymadım kötü bir şey.
Aleyhte konuşmadı.
Hiç konuşmadı. Hiç konuşmadı.
Ki
Ben de öyleyim. Ben de konuşmam kardeşim. Ben de çalıştığım yerdeki patronlarla ilgili aleyhlerinde konuşmam. Ayrıca aleyhlerine konuşmam için de gerekli bir şey yaşamadım ben.
ahlaki bir şey de değil bu. Yani bu bu hayır bu çirkin de bir şey yani.
Yaşamadım yani öyle bir şey.
Bu hani mesela medya etiği adına konuşanların kalkıp eski konuşmalarının ifşası bilmem e-mailler. Yani bu da etik bir şey ya, bu batı eğer etik batıda anladığımız etikse efendim
Dünyanın bana bana sorarsan dünyanın en iğrenç şeyidir kardeşim. Bana sorarsan dünyanın en iğrenç şeyidir. O yüzden Tansu, benim eşim, bana hatıra yazmayı yasakladı.
öyle mi?
Evet, yasakladı.
Ama ben katılmıyorum Tansu Albaya.
Vallahi yasakladı bana. Çünkü diyor, ben bir bakıma da hak veriyorum bazı şeyler. Diyor ki her hatıra diyor, her hatıra diyor, senin gözünden yazacaksın.
Ama biyografini yazman lazım. En azından zehir söyleşi.
Mutlaka başkalarına kötülük edeceksin diyor.